Hey selam, ben F B I. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu kanalın ilk videosunu çekeceğim. Bu da Valorant'ın yeni güncellemesiyle alakalı olacak. Öncelikle e, bu ay şöyle bir e, görüntü sızılmıştı. Bu da karakteri anımsatıyordu ama ne yazık ki Riot Games bu ay e, ve bu iki ay içerisinde karakter çıkartmayacağını söyledi. Hala yeni ajanımız Fade olarak kalacak ama Fade'e de e, buff veya nerf gelmesi bekleniyor. Gelirse bence iyi olur çünkü hmm, Fade biraz daha iyi karakter olması lazım. Ve yeni olan yeni gelen güncelleme ile artık cross'unuzu böyle yapabilirsiniz, uzatabilirsiniz. Arkadaşlar, videonun içinde zaten bilgiler yazıyor. Evet arkadaşlar, bu cross güncellemesi sayesinde artık oyuna biraz daha troll gelebilir. E, oyun biraz daha nasıl diyeyim toksikleşebilir ama e, şu görüntüden dolayı benim biraz nasıl diyeyim moralim bozuldu. Yani şu cross'ta kim oynayabilir ki? Neyse arkadaşlar, e, şöyle söyleyeyim, ben artık bu yıllarda Valorant falan videosu çekeceğim. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.